Koca Ayı Thanos diye birisi var. Onu öldürmeye geldiler. Burada bebek var parkurun sonunda. Parkurun başında her zaman parkurlara koyduğumuz gibi bir vinç var. Bu vinç buradan kayacak minderin üstünden ve bu masadan kayacak. Diğer masaya koyduğum minderlerden kayacak ve yazı tahtasından kaydıktan sonra bu büyük minderlerin üstünde, sandalyenin üstünde, Thanos içinde yatan bir ambulansın üstünde, köpek puzzle'ının üstünde tamir malzemelerine çarpacak. Tamir malzemeleri de bebeğin üstüne devrilmesi gerekiyor. Devrilmezse de olur. Devrilirse de bence olur. Geri sayım başlıyor. Geriye sayım başlıyor.
5, 4, 3, 2, 1, başla.
Başlasın. Bu 5. bölümüydü. Maşa ile Koca Ayı Thanos'u öldürmenin yolunu buluyor. 5. bölümü de bitmiş oldu.